Arkadaşlar herkese selam. Eğer sizin de benim gibi böyle bazı ön yargılarınız varsa yapmayın. Ben yaptım, pişman oldum. Arkamda görmüş olduğunuz Beverly 400 S modeliyle birlikteyiz. Çok ön yargılıydım kendisine karşı ama binince gerçekten birçok fikrim değişti. Ha ben yine bazı kulplar buldum tabii ki ama baya baya fikirlerimi değiştirdi. Neyse çok uzatmayayım. Çok güzel bir makine tanıtımı sizi bekliyor. Şimdiden iyi seyirler. Biliyorsunuz şehir trafiğinden bizi kurtaran motosikletler ve bunda özellikle scooterların çok büyük payı var. Yani çok rahat bir ulaşım aracı. Bagajı var, ıslakken kirlenmiyorsun, otomatik vites, rap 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 her yerlere girip çıkabiliyorsun. Bir de bu işin lüksleri var abi. Bu artık lüks segmente kaçıyor. Neden? 400 cc bir bloğu var. Malzeme kalitesi çok güzel. Bindiğin zaman böyle bir alevli bir turuncu, simli bir turuncusu var. Dikkat çekici bir makine. Ön tekerlekleri büyük, daha size böyle motosiklet gibi davranıyor. Daha büyük bir motosikletmiş gibi hissettiriyor. Daha ne arıyorsun baba dediğin zaman işte dik oturuşu var. Süspansiyon kalitesi falan. Her şeyi bir paket yapmışlar. Makinenin içine koymuşlar abi. Gelin dış tasarımından başlayalım her zamanki gibi. LED farlar, LED gündüz farları, hemen LED sinyalleri, her şeyi LED. Yani öyle çakma çukma hiçbir şey durmuyor ve hani herhangi bir sinyal dışarıdan çıkma gibi bir olayı yok. Tek paket güzel olmuş. Ön tarafta büyük bir 16 çapında lastik karşılıyor. Baktığın zaman o yüzden yüksek duruyor motosiklet. Yani hele bu ön camı da eklediğiniz zaman böyle boyu uzamış gibi duruyor. Neredeyse benim kadar omuzlarıma geliyor artık baktığınız zaman. Hemen bunun gerisine geçiyoruz. LCD bir ekranı var arkadaşlar motosikletin. Dijital bir ekranı var Beverly 400'ün ve içinde birçok işinize yarayacak bilgiler mevcut. Hava sıcaklığından tutun, işte kilometre yakıt bilgilerinizden tutun, saatinizden, devir saatinizden, işte ayaklık açtın, ASR'yi açtım kapattım. Yani arkadaki traction kontrolü açıp kapatabiliyorsunuz isterseniz bir tuş yardımıyla ve gidon kütükleri çok güzel. Dörtlüsü burada, telefon bağlantısı yapabiliyorsun. Öteki tarafta bagajı açma, işte benzin kapağını açma gibi bütün tuşları koymuşlar. Hatta sağ tarafta bir de mod tuşu var. O istediğiniz bilgileri ekrana gitmeden değiştirebiliyorsunuz. Burada bir tane gözümüz var arkadaşlar. Şu tarafa geçeyim. Hatta şöyle geçeyim bir dakika.
Motosikletin altında bir göz var. Kontağı açtıktan sonra burayı açıyorsunuz. İçinde bir USB yardımıyla telefonlarınızı falan şarj edebiliyorsunuz. Benim bezim var orada, motoru siliyorum falan veya işte cüzdan, telefon, bunları bırakabiliyorsunuz. Onlara yeterli bir hazne var. Hemen gerisine baktığınız zaman tekrar buradan bir tuş yardımıyla bagajı veya işte şeyi açabiliyorsunuz. Benzin kapağını. Burada 12 litrelik bir yakıt tankı var Beverly 400'ün. Bununla beraber Piaggio diyor ki benim motorum 3.7 litre yakar abi diyor. Eğer diyor <laughs> öyle adam akıllı kullanacaksın. Öyle bazı şartları var tabii ki bu işlerin. Öyle kafana göre kullandın mı o yakıtları maalesef yakalayamıyorsun. Şu olay çok güzel bak. Motosiklete bindim. Bu gaz kolu değil, şimdiden uyarmayın biliyorum. Böyle çok tatlı bile, hani böyle gaza daha dokunduğun zaman makine harekete geçiyor. O yüzden senin kalkışlarda böyle rap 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 gaz açmana kalmıyor. En çok sevdiğim özelliklerinden biri bu oldu motorun. Yani gaza daha dokunuyorum ya, pır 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 yürüyor motor. Bu anlamda çok güzel. Gelelim seleye. Bak sele çok güzel. Hem çok kaliteli, hem süet hem deri karışımı var ve üzerinde mavi turuncu dikişler var. İki parça, hem artçıyla sürdüm hem tek sürdüm motosikleti. Süspansiyon konforuyla koltuk konforu birleşince neredeyse o çukurları diğer bindiğim skuterlar bir yana Beverly'nin 400'ün amortisörlerine bayıldım ki dışarıdan baktığınız zaman biraz sportif ve sert durduğunu düşünüyorum. İşte bu ön yargıya ben çok kapıldım ama binince ilk şey dedim hatta, herhalde motorun lastikleri inik, bu kadar yumuşak olamaz dedim. Kontrol ettim, herhangi bir iniklik yok. Gerçekten lokum gibi bir süspansiyonu var abi. Hem makine dağılmıyor hem sen dağılmıyorsun. Bir de sele konforuyla birleşmiş, harika olmuş. Yalnız selede şunu da söyleyeyim, bu bel de yaslama bölümünü gayet rahat hissediyorsun. Bak oturayım bir motora. Şöyle oturdum. Bak gayet de dik oturuyorsunuz motorda arkadaşlar. Oturuşunuz çok doğal. Böyle hemen ittiğiniz zaman şurayı çok rahat hissediyorsunuz motosiklette ve bu size ekstra bir konfor sağlıyor açıkçası. Ama selede bir şey var ki selenin oturduğunuz bölümü süet arkadaşlar. Hani geçen gün böyle bir kuş pislemiş buraya, ayıptır söylemesi. Silene kadar canım çıktı. Bazen böyle bir toz parçası, toprak parçası bir şey olabiliyor ve onu çıkartmak birazcık zor. Yani söyleyeyim, varsa bir sele brandanız, park ediyorsanız mutlaka sele brandası örtün abi. Onun dışında gayet güzel. Şimdi bagajı açtığımız zaman sele altı kendi kendine kalkıyor, duruyor. Burada hemen şey yapmışlar güzel. Avadanlıklarının kutusu var, o güzel bir şey. Bagajda led lamba var, güzel. Şimdi burada diğer 400'lük maxi scooter'larda aradığınız büyük bagaj o kadar büyük değil. Ama benim bir kaskımı alıyor, montumu, eldivenlerimi de alıyor. Bu kadar bir bagajı var. Ya da iki tane böyle yarım kask alırsanız iki tane yarım kask sığıyor arkadaşlar. Ama tek kask bir tane büyük kask. İsterseniz buraya bu motosikletin kendi orijinal top case'i var ve gerçekten şık duruyor. Pedi, medi, hani böyle yakışıklı duruyor. Böyle abartı değil, motordan taşmıyor. Ben olsam takardım.
Yani o çantayı kesinlikle Beverly 400'üm olsaydı alırdım arkadaşlar. Stop grubu çok güzel. Gerçekten güzel. Yani böyle o Aprilia'dan bile böyle bazı çizgiler falan bulabiliyorsun burada. LED tamamen altı boş geliyor, bir spor motosiklet gibi. Aşağıda su sıyırıcı var. Onun önünde hemen bir tane hugger var. Çamur çok fazla dağıtmasın diye. Siyah debriyaj kutusu var. Sağ tarafta büyük bir spor bir egzozumuz var. Böyle çalışması da böyle küpür küpür biraz motorun.
Evet, Beverly ile şehir içindeyiz. 400 cc'lik bir makine olmasına rağmen gerçekten kendini küçük hissettiriyor. Hiç böyle çok büyük maxi scooter kullandığınızı böyle hissetmiyorsunuz. Ve yapısı öyle çok kocaman olmadığı için gördüğünüz üzere tamam küçücük de değil. Ve gaz kolundaki tepki inanılmaz güzel. Yani makine açıkçası her yerden girip çıkabiliyor. Baksana abi, acayip hızlı ya. İnanılmaz hızlı ve bak küçücük çevirmeyle motoru ne kadar yürütüyor bak. Elimindeki hassaslığa bak. Bak şimdi bak. Gördün mü bak. Rıpır rıpır yürütüyor. Bak çukurlardan geçiyorum. Yumuşak bir süspansiyon. Kullanımı çok yumuşak. Beni en çok şaşırtan şey bu kullanım yumuşaklığı oldu zaten motosikletin. Ve tekerler büyük olduğu için bak inanılmaz rahat böyle sağa sola yatırabiliyorsun motoru. Hop. Frenler desem bak şimdi. Arka hop. Oha. Çok iyi. Yani birçok istediğinizi karşılayacaktır. Mutlaka test etmenizi tavsiye ediyorum. Eğer benim gibi biraz Beverly'ye ön yargılıysanız, selesi yumuşacık. Oturduğunuz sele harika ve bel desteğini çok güzel hissediyorsunuz. Sadece biraz oturuş pozisyonu dik. Hani böyle biraz eğilerek değil, dik kullanıyorsunuz. Çünkü hani böyle büyük tekerlekli skuterları genelde böyle biraz daha dik oturarak kullanırsınız. Şöyle şunu deneyelim şimdi. Yaklaşık 80 km ile giderken 5000 devir bandındayım. Bak 85-80 falan gidiyorum. Gazı açacağım şimdi. Bak yine bile alıp çok güzel götürüyor makine sizi bak. 120 oldu. Rüzgar alma pozisyonundan bahsedeyim birazcık. Kafam şu anda kaskın üzerine birazcık rüzgar patlıyor. Buraya bir eklenti yaparsanız onu da giderirsiniz. Saatte 120 kilometre ile çok rahat gidebiliyorsunuz bir kere. Abi frenler çok iyi. Woo!
Motosikletin en sevdiğim bölümüne geldik. Açıkçası bu ön taraf bu sürüş kalitesini inanılmaz güzelleştiriyor. Neden? Bir, 16 inç ebadında önde büyük bir lastiğimiz var arkadaşlar ve lastikler Michelin City Grip 2 geliyor. Bu lastikler çok güzel. Yani yoldan kopartmak oldukça zor motosikleti. Baya baya denedim ben. Süspansiyon çok konforlu. Yani tümsek atla, Arnavut kaldırımda git, çukurlara girip çıktığın zaman öyle dan dun hiçbir şey yok. O kadar yumuşak açılıp kapanıyor ki o süspansiyon. Heh diyorsun ya, olması gereken buymuş ha, biz böyle kullanmalıymışız diye hissettiriyor. Önde büyük bir diski var. Hem çelik fren hortumlarıyla beslenmiş hem de ABS'si var makinenin. Hem önde hem de arkada ABS'si var. Frenlerde yalnız şu var. İlk başta sürdüğünüz zaman, şimdi motosiklet de yeni bir motosiklet bu arada.
İlk frene dokunduğunuz an böyle ya diyorsun ki evet tutuyor ama acaba güçlü mü olsaydı falan dedirttiriyor böyle. Ama freni ezdiğin zaman zınk diye düşürüyor. Yani aradığınız fren dozajı biraz daha diplerde bulabilirsiniz. Yani maneti birazcık daha açıkçası sıkmanız gerekiyor. Arka tarafa geldiğimiz zaman burada çift süspansiyon karşılıyor sizi ve bunların alt bölümlerinden anahtar yardımıyla ayar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ki daha en softunda değil şu an kullandığım motosiklet ki genelde scooterlarda ön süspansiyon daha yumuşak olur ama arkaya ne yaparsan yap seni zıplatır. Ama Piaggio burada gerçekten bunu başarmış Beverly 400'de. Arka süspansiyonun salınımı da çok güzel çalışıyor. İster virajlara gir çık, biraz da böyle motosiklet böyle toplu gözüküyor ama biraz boyu var. Virajlara girip çıktığın zaman bu amortisörler sizi kesinlikle dağıtmıyor. Yani hızlı bir makine olduğu için bunda bunun bayağı önemi var. Hem yumuşak bir süspansiyon yapıp hem de böyle stabil kalmasını sağlamak motorun güzel bir hareket olmuş. Onun dışında arka tarafta 14 inç ebadında bir lastiğimiz var. Ön 16, arka 14 arkadaşlar. Yine burada da ABS'li bir diskimiz var. Arka fren de gayet iyi bir şekilde tutuyor. Şimdi bu arka tarafta anlatmak istediğim başka bir şey var size aslında. Motosikletin kavrama kısmında hani debriyajdan çıktı, tekrar aktarmak için güç lastiğe geldiği zaman burada ıslak bir debriyaj var. İşte bunu diğerlerinden en güzel ayıran özelliklerden birisi bu. Bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? O kalkıştaki sarsıntıları veya çok ufak gazla bile motosikletin yürüyebilmesini asıl bu teknoloji sağlıyor. Yani böyle büyük skuterlarda böyle şeyler görmek güzel. Hani o yani scooter süren arkadaşlar beni daha iyi anlayacaktır. O belli dönemlerde böyle kalkışlarda böyle bir salak salak titreme olur. Burada bunlar yok. Daha gaza dokunur dokunmaz tık diye hareket ediyor makine. Bu anlamda gerçekten sürüş kalitesini yukarıya taşımış Beverly.
Kalktım. O 0.60 değerini verdim. Çok hızlı. 100. Acayip hızlı. Şöyle biraz ben de yatacağım camın altına. 135. 140. 145 oldum. 150 gelecektir. Üstünü biraz belki mail isteyebilir. 150 gel be. Hadi lan. 150 geldi. Biraz daha hani böyle yol meyilli falan olsa 160'ları 165'leri okuruz bu motorla bu arada. Söyleyeyim arkadaşlar. Yani <laughs> ya bence çok iyi kalkıyor. Müthiş gidiyor. Baksana abi süspansiyonlar falan yumuşacık, çok güzel ya. La hakikaten hasta oldum motoru, çok iyi ya. Biraz daha böyle binmeye çalışıyorum ki hani bir şeylerini bulayım diye. Bazı arkadaşlar bunu sormuş. Evet, bu biraz böyle ufak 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 var. Ama bazı forumlarda okudum. Jantları falan değiştirince tekrar ayar yapınca Bununla ilgili gelişmeler sağlayanlar varmış. Bu da bir gerçek. Motor henüz yeni bir motor ama hani böyle giderken herhangi bir sarsıntı, herhangi bir titreşim, herhangi sizi bir rahatsız edecek bir pozisyon yok. Neden yok? Çünkü titreşim olmadığı için aynalardan mesela arkayı sürekli net görebiliyorum. Ama bu ayna ayakları şöyle birer ikişer santim daha uzun olsaymış daha güzel gözükecekmiş. Ya da ben tam ayarlarını çok iyi yapamadım şu anda. Şimdilik hani biraz çok ufak böyle dirseklerimin uçlarını görebiliyorum. Yine de güzel ama scooter, genelde bir scooter kullanırken bunların tamamen yok olması bizim için daha rahat bir kullanım sağlıyor. O kadarını affedebiliriz diye düşünüyorum. Kaçayım. Sen atlar mısın? Atlamazsın. Bak, eli yüzü düzgün motor seni birçok yerde trafikten kurtarıyor. Malzeme kalitesi dediğin zaman güzel. Bir yere binip gittiğin zaman bu turuncusu çok güzel ve bu turuncunun içinde simler de var arkadaşlar. Simli bir boyası var.
Beverly 400'e can veren bloğa gelecek olursak bakalım kalbinde neler var. Arkadaşlar kusura bakma, biraz gözlüğümü takacağım çünkü bir çıkıyor bir gidiyor güneş, hiç anlatamıyorum öteki türlü. Bu makinaya 400 cc bir blok var arkadaşlar üzerinde. Bu hani bir 400'lük gözüküp 350'lerden değil. Saf net 400'lük blok var yeni kasada. Bu motor size arkadaşlar 35 beygir 37 Nm tork sağlıyor. Değerler üzerinde çok iyi. Bunu 195 kiloda yapıyor. Nereden baksanız artık 250 kasasındaki 250 maxi scooterların kilolarında yapıyor sizi bunu. Bu da ne oluyor? Ön teker büyük, motor hafif, birazcık daha dar. Aslında öyle gözüküyor ama üzerine binince o kadar dar hissettirmiyor kesinlikle. Bununla birlikte makina acayip hareketli abi. Gazı ver, gazı kapat, fren yap. Arada bir yerde bir yer görüyorsun böyle, motorun üzerindesin böyle, bak şöyle göstereyim. Hop. Bindim abi, gidiyorum. Şurada bir boşluk var, çat oradayım. Burada bir boşluk var, çat buradayım. Hani böyle Gora filmindeki gibi hareketler yapabiliyorsunuz Beverly 400'de. Buna çok müsait. Eğer scooter kullanırken spor bir scooter kullanmayı seviyorsanız, ya abi bende para da var ya, sıkıntı yok, ben alırım Beverly 400, koyarım buraya Malos skitleri falan diyorsan bambaşka bir şey olabilir yani. Büyük motora falan ihtiyacın kalmayabilir böyle şehir merkezinde yaşıyorsan. O kadar canlı bir bloğu var. Ama dediğim gibi bu olay yani 3.7 litreleri yakalamak bu motosikletle bu arada zor değil. Eğer sakin kullanıyorsanız çok kolay. Ama bunu seviyorsan, bedeline de katlanırım diyorsan o seni besliyor, götürüyor. Ama işte para çok amel, para çok amel. Hangisi ağır basıyorsa artık sana. Şimdi bu motosiklette kullanırken nelerden keyif aldık? Bir, bu ön camdan bahsetmek istiyorum. Boyum 1.80, bak tekrar bineyim motora. Arkadaşlar bindim, bak. Hani böyle camlar vardır scooter'da. Kaskın vizörünü açarsın da gidersin ya cam oldu. Bunda öyle bir lüksün yok. Çünkü direkt gözüne falan gelen bir hava türbülansına kalıyorsun. Ama buraya böyle bir eklenti daha koyarsan veya bunun böyle touring camı var. Hem çantası hem camıyla böyle bir touring modu var. Onu alırsan evet rüzgardan etkilenmezsin. Yazın bunu belki çıkartabilirsin ama kışın şurana kadar eğer kaskını tam full face kullanıyorsan problem yok. Ama yarım kaskta biraz camı açsan bile içeriden giriyor. Hepsi denendi arkadaşlar. Onun dışında Gidiş sürüş çok güzel, virajlar çok güzel, yatır çünkü tekerlekler büyük veya motor herhangi bir şekilde kendini dağıtmaması, içeride gazı açtığın zaman o traction kontrolün dozajlı gelmesi falan güzel. Yalnız dik oturuyorsun. Yamba çok motora bindik ya, bir daha bineyim. Hep unutuyorum anlatacaklarım bak bugün. Oturdun, gidiyorsun, uzun yol yapıyorsun. Hani scooter'da sürmeye alışkınsan biraz şu ayaklarını şöyle bir yapmak istiyorsun. Şöyle uzatmak istiyorsun. Öyle bir şey yok. Maalesef Beverly'de anca burada kalıyor ayakların. Yani ya birazcık şöyle olsaydı keşke ayaklarım falan bir ara sıra istiyorsun. Çünkü yani oturduğun zaman dik oturuyorsun. Hani o scooter'daki şu olay falan burada biraz o kadar yok. Bu bir şehir içi scooter'ı gibi tipi tasarımı birazcık daha. Alırken bunlara dikkat edin. Dediğim gibi bir de aynaları söyleyeceğim. Aynaları çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Ayna kolları bence biraz kısa kalmış. Yani tamam, bu şehir içinde kullanılıyor. Sağa sola arabalara aralardan geçerken çarpmasın diye yapılmış bir olay. Ama şu ayna kolları bir 2 santim daha uzun olsaydı daha güzeldi. Birazcık dirsek temaslarına maruz kalıyorsunuz burada. Yalan yok. Böyle bir durumu var aynalarının. Onu söyleyeyim. Sele konforu ve süspansiyon konforu çok güzel. Hiç lafım yok. Onun dışında başka neyi anlattık? Neyi? Ha, bagaj tekerlerinin büyük olması, biraz daha dar yapılı bir makine olmasından dolayı ben bagajını çok yadırgamadım açıkçası. Bir top case'le göremeyeceğiniz hiçbir işi yok bu motosikletin. Videonun sonuna doğru yaklaşırken artık size fiyatlarını da söyleyeyim. Birazcık evet, aslına bakarsan 400'lük bir makineye göre çok uçuk bir fiyatı yok. Bu bulundurduğu kaliteye bence değer mi? Bana kalsa değer ama sizin yorumlarınız da benim için önemli. Bu motor 340.000 TL arkadaşlar. Yani varsa cebinde 340 bin liran ama bu ara işte taksit kampanyaları bilmem neleri falan merak ediyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Benim çok fikirlerimi değiştirdi. Özellikle kara borsa döneminde 250 cc'lere buna yakın fiyatlar vereceğime finalini çekerim taksitimi. Abi gider 400'lük makine alırım. Şehirler arası rahat gazlarım. Bir de şehir içinde kullanmak çok pratik. Çünkü tık gazı aç, arabaların arasında rahat gezebiliyorsun. Neden? Hem gidon yüksek hem de makina dar babacım. Hani tam şehir içi için yapılmış. Yani kısacası Beverly 400 hakkında benim anlatacaklarım bunlardı. Varsa sizin ekstra bir yorumunuz veya merak ettiğiniz veya testini istediğiniz motosikletler, onları da yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Bu videoyu beğendiyseniz bir like tuşuna basarsanız bizi mutlu edersiniz. Onun dışında kendinize iyi bakın. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.